Hadi bakalım. Dersi aldın.
Aynen öğrendim.
Nasıl?
İn.
Ha,
Tamam mı? İttir.
Ha.
tamam. Gel.
Hadi.
Hadi bakalım.
Çok kolay.
Çok değişik. Giden geri gelmiyor. Geliyor.
<laughs>
Gelmiyor. İttir ittir. Bak böyle.
Ha.
Bak çiçeğim. Ha.
O kaç metre Gülcan Hanım? Çok uzun değil mi ya?
Bir metre var.
Aa, daha fazla. Ha, o bir metre.
Yok var.
Kaç, kaç parça öyle?
Ben kestim.
Kaç parça bir metrede?
on ta on tane nasıl kaç parça? beş parça çıkıyor.
Beş, beş, toplam beş metre.
Tabii on tane var şu an.
Oy oy oy.
Bak. Görüyorsun aşkım. Aşağı doğru gidiyor.
Harikasın. Ha, çok rahat giriyor.
Allah.
Bak.
Aa.
Bu kuzunun ince bağırsağı.
Bağırsak, kuzunun bağırsağı.
Bağırsakları.
Kimler sever mumbar? Hayatım sever misin?
O zaman ben biliyorsun Adana'da yemiştim, çok güzeldi.
Harika. Evet. Sen